Kitleleri etkilemek siyasi başarı demektir. Merhaba. Her performansımız, her eylemimiz bir gerçeklik ile ilişkilidir. Ve performatif siyasetin amacı bu gerçekliğin kurucu rolünü bilerek bu gerçekliği etkilemek ve şekillendirmektir. Aslında örneğin Brecht'in epik tiyatrosu tam da bunun tersini yapmaya çalışır. Şöyle söyler Brecht: seyircilerin eyleyen olarak seyirci olmak yerine bir gözleyici tutumuyla tiyatroyu takip etmesi gerektiğini vurgularken. İçen ve dikkati zaten meşgul olan bir insana büyü yapmaya çalışmak umutsuzdur. Adorno her ne kadar medyayı araçsallaştırma eğilimlerini gerekçe göstererek daha önce bahsettiğim Benjamin'e Brecht'in etkisiyle salak salak işler yapıyor demiş olsa da Brecht'in yapmaya çalıştığının daha da ötesinde ve aslında tam tersi büyü yapmaktır, büyülemektir, etkilemektir aslında performatif siyasetin amacı. Seyircileri etkilemek ve sandığa taşımaktır. Bu süreç milyonlarca insana aynı anda ulaşıp megawattlık ses düzenleri, gerçekçi animasyonlar, hatta 3 boyutlu hologramlarla sosyal ağların içerisinde seyircileri etkileyecek araçların varlığı ile pekişir. Kitleleri etkilemek, sandıkta oy, siyasi başarı demektir.